Selamlar. yirmi yedi otuz bir Ocak tarihleri haftalık Forex bülteni ile birlikteyiz. Evet arkadaşlar, önemli bir haftaya geçiş yaptık. Bu hafta A B D bölgesinden oldukça önemli iki olayı takip edeceğiz. Bunlardan ilki F O M C toplantı kararları, yani Fed'in her ay gerçekleştirdiği faiz oranları toplantısı. Burada biz bu toplantı için Fed'in faiz oranlarında bir değişime gitmesini beklemiyoruz. Ancak gelecek aylara ilişkin vereceği projeksiyonlar çok önemli olacaktır. Öte yandan bir sonraki gün, yani bu çarşamba günü gerçekleşecek, perşembe günü ise Amerikan gayri safi yurt içi hasıla, yani A B D büyüme verilerini takip ediyor olacağız. Bu da çok önemli. Yine dolar bacaklı varlıklarda özellikle hızlı hareketleri beraberinde getirebilir. Yine haftanın önemli konularından biri yine perşembe günü Avrupa Merkez Bankası toplantı kararlarını takip edeceğiz. Bu da fiyatlamalar açısından kritik öneme sahip. Özellikle euro varlıkları için hareketli saatler yaşatabilir. Cuma günü kapanışını çok merak ediyorum. Ee, şimdi bunlarla alakalı konuşacağız. Çünkü iki önemli olay ve aylık kapanış aynı anda gerçekleşiyor. Bakalım nasıl bir haftalık kapanış bizi bekleyecek. Evet sevgili dostlarım. Şimdi e, tabii <clears throat> bu kadar önemli olayların olduğu bir haftaya geçtiğimizden dolayı hareketli bir hafta geçirme ihtimalimizin de yüksek olduğunu söyleyebiliriz ki zaten hafta böyle hareketli başladı diyebiliriz. Euro dolar paritesinde yükselen dipler üzerinde fiyatlamaların devam ettiğini görmekteyiz. Bir trend testi tekrar olabilir mi? Ki bu ortalama bir sıfır dört bir sıfır dört yirmi aralığına denk geliyor. Yani bu trendi tekrar test edip yukarı doğru yönelebilir miyiz? Bunu takip ederek göreceğiz ve yaşanacak gelişmeler, hikayeler, haftanın hikayeleri burada çok etkili olacak. Ama şu an için şunu söyleyebiliriz. Yükselen dipler görünümü üzerinde pozitif duruş devam eder. Daha önce de konuştuğumuz gibi olası geri çekilmeler, özellikle bir sıfır dört altında yeni bir fiyatlama görmediğimiz müddetçe olası geri çekilmeler kademeli alım fırsatları oluşturur. Şu trend desteğini dikkatli takip etmemiz gerekiyor. Sterlin dolar paritesinde de aslında benzer bir senaryo var diyebiliriz. Burada iştah biraz daha ön planda. Şimdi e, yeni bir trend daha oluşturduk sterlin dolar paritesinde. Bakın şu alan bizim için önemli olacaktır. E, bu bölge üstünde kalıcılık yine alıcı iştahının sağlam devam etmesini sağlayabilir. Ortalama olarak bir yirmi dört seviyesini burada baz alabiliriz.
bir yirmi dört altında olası bir gün kapanışı görmediğimiz müddetçe alıcı iştahı devam edebilir. Buna dikkat edelim. Yükselişlerin anlamlı olması için yine bir yirmi beş seviyesi üstünde bir günlük kapanış iştah arttırır arkadaşlar. Bu da bizim için önemli. Altın fiyatlarında da yine benzer şekilde yükselen dipler üzerinde fiyatlamamız devam ediyor. Burada da hareketlilik hakim. Altının oldukça hareketli olacağı bir hafta olarak düşünüyorum ben. Yani yüksek ihtimalle biz cuma kapanışını ya bu bölgeden kırk elli dolar yukarıda ya da aşağıda yaparız diye tahmin ediyorum. Çünkü çok bir konsolidasyon süreci geçirip hızlı yukarı yönlü hareketlendi. Hikayeleri devam edebilecek mi? Parasal genişlemeyi konuşacağız mı? Yoksa tam tersi senaryolar mı gündeme gelmeye başlar? Bunu göreceğiz. Ons altında iki bin yedi yüz dolar seviyesi üzerinde pozitif görünüm sürüyor. Daha yakın vade için bu yükselen dipler desteği önemli oldu artık. iki bin yedi yüz kırk dolarlara denk geliyor. Yani iki bin yedi yüz kırk dolar seviyesi altında olası bir gün kapanışı görmediğimiz müddetçe altın tarafında da pozitif görünümün devam edebileceğini söyleyebiliriz. Son olarak bir de Bitcoin'i inceleyelim. Burada yükselen trend aşağı doğru kırılmış durumda. Özellikle yüz bin beş yüz dolar seviyesi altında kalıcılık satış baskısının daha güçlü olabileceği manasına gelir. Özellikle Bitcoin'de kısa vadede doksan altı bin beş yüz otuz üç dolar seviyesi çok kritik öneme sahip. Bu bölge altında olası bir gün kapanışı görmediğimiz müddetçe tekrar yukarıya doğru yönelim ihtimalimiz olabilir. Ancak doksan altı bin beş yüz dolar seviyesi altında olası bir gün kapanışı satış baskısının ön planda daha güçlü hissedilir şekilde fiyatlanmasını destekler ve bu ihtimalde düşüşlerin derinleştiğini görebiliriz. Dikkatli olmakta fayda var. Evet arkadaşlar, haftalık F X bültenimiz bu kadar. Bizi takip eden herkese çok teşekkür ediyoruz. Hepinize bol kazançlar diliyoruz.